Esma, bu saate ne oluyor? Durmadan dönüyor.
Diye seslendi.
Bu, bu BeytülHikme!
Dedi hayranlıkla ve kekeleyerek.
Bugün bilimin ışığını söndüreceğim.
Cadı alimlerin eserlerini yok etmek istiyor.
İbn Sina, Buhari, İbn Heysem ve El Cezeri
Bu bir tür zehir.
dedi.
Ama her hastalığın bir çaresi vardır. Esma, sen de şu malzemeleri ezmem için bana yardım et.
Yusuf, İbn Sina'nın tarif ettiği bitkileri bulup getirdi. Birkaç damla suya damlatılan ilaç saniyeler içinde suyu temizlemeye başladı. İnsanlar iyileşiyor, kendilerine geliyordu.
Bu nasıl mümkün olabilir? Buhari'nin hadislerini yok edeceğim.